Arkadaşlar YİĞİDO PUSAT TV bugün Asenam ve Labrador Arap ve küçük beyazımız. Asena beni görünce sevinçlere boğuldu. Asena gel kızım gel. Gel. Asena için bugün like'ları bekliyorum arkadaşlar. Asena gel kızım gel. Şşt. Gel Asena. Şşt. Abla geliyormuş bak. Abla geliyor. Abla nerede? Asena. Şşt. Abla geliyor. Abla nerede kızım? Abla nerede? Arap. Asena. Elif ablan geliyor kızım. Abla geliyor. Abla nerede? Nerede abla? Hayır burada burada. Hayır gel, gelmiyor abla. Şaka yaptım. Gel. Şşt, gel buraya. Gel. Arap. Haber oğlum. Arap. Labrador Arap. Aslan Arap. Aslan. Labrador. Hı? Eşek seni. Gel kızım. Gel. Asena. Gel. Gel abla gelmiyor gel. Gel. Gitti bak ya. Allah Allah. Ablayı çok seviyor çünkü. Evet arkadaşlar, burası da domates seramız şöyle. Nasıl, güzel mi domates seramız? Şöyle çekelim. Taze taze dalından yemesi harika oluyor domatesleri. Bugün hem Asena'nın şeyini atıyorum size. Hem de bu serada şöyle bir ufak bir gezinti yapalım nasıl olmuş diye kontrol ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmayanları da abone olmaya bekliyoruz mümkünse. Arkadaşlar ilk önce videoları izleyin. Sonra beğeni, ondan sonra da abone olun. Yoksa aboneliklerimiz düşüyor arkadaşlar. Çünkü abonelikler düştüğü zaman da bakıyoruz sayılarımız 15'er 20'şer kişi birden düşmüş oluyor. Bana komşu olan, abone olan tüm arkadaşların canlısına ve videolarını izlemeye gidiyorum. En az 4-5 dakika bak, en az diyorum. 4-5 dakika izliyorum. Ve beğeni yapıyorum. Abone olmadıysam da abone oluyorum. Bir de arkadaşlar abone olduysanız daha önce tekrar video izlemeye geldiğinizde izleyin. Sonra bakın abone ilk çıktığında karşınıza abone olun yazıyor. Fakat ona abone ola basmayın. Videoyu izleyin. Bakıyorsunuz ki zaten aboneymişsiniz. O yüzden şey yapmanıza gerek yok. İkinci bir abonelik yapmanıza gerek yok. Bu sefer düşüyor abonelikten. Hava sıcaklığı ne kadarmış? 31.9 hava sıcaklığı. Şu anda seranın içindeki hava sıcaklığı 31.9. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burası da çiçek seramız. Şöyle güzel gösterelim. Her türlü çiçeğimiz var. Şöyle. Bu çiçekleri de beğenilerinizi bekliyoruz. Arkadaş, benim en çok hoşuma giden çiçeklerden bir tanesi şu. Çiçekler. Eç heriç diyorlar arkadaşlar bunu. Şahane çiçekler. Şöyle. Bunların içerisinde insan nefes aldığını hissediyor. Harika çiçekler. Bu da mor sarımsak arkadaşlar şöyle. Belki ilk defa görüyorsunuz şöyle. Bu çiçeklerin isimlerini bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar şöyle. Ve kırmızı çiçeğimiz bir tane bu. Tüm bize abone olup bizi sevenlere gelsin bu da.